Hoş geldiniz tekrardan. Uzun bir süre oldu biliyorum. Yeni yıla girdik. iki bin yirmi dört benim için gayet başarılı geçti. Tabii sizin sayenizde. Yeni Five Nights at Freddy's oyunu olan Secret of the Mimic yani Mimic'in Sırrı'nın iki bin yirmi dört yazında çıkacağı haber verilmişti. Ve bize bir teaser sunulmuştu. Bu oyunun FNAF hikayesinin eski vakitlerine ve kökenine dayanacağını zaten tahmin edebiliyorduk. Hatta bunun FNAF altı vaktinden beri tahminleri yapılıyordu. Malum ben de bir sürü videomda bu konuyu ele aldım. Ve artık kesin bir sonuca sahibim. Bu videomda ise Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic oyununun daha fragmanı bile gelmemişken hikayesini ve kendi son tahminlerimi, teorilerimi ortaya koyacağım. O zaman arkanıza yaslanın, kemerlerinizi takın, iyi seyirler dilerim. FNAF serisinin kökeninin sadece Fredbear's Family Diner'de kalmayıp bunun bin dokuz yüz yetmişlere hatta daha bile eskilere dayandığını söyleyebiliriz. Hatta bunun hakkında konuştuğum videolar var ve belki herhangi bir yerden bunları duymuş olabilirsiniz bile. Ama ben yine de bu videonun temelini sağlamak ve güçlendirmek amacıyla tamamen sıfırdan her şeyi anlatacağım size. Şimdi ilk olarak FNAF'ta bir karnavalın olduğuna dair kanıtlara The Fourth Closet yani dördüncü dolap kitabı ve FNAF altı ile ulaşmıştık. The Fourth Closet tamamen sirk temasını ele alırken FNAF altıda mekanın arka tarafında veya içerisinde sirk temalı posterler ve çizimler bizi karşılamıştı. Posterlerden birinde ise Spookfest yazdığını görmüştük. Sonrasında Help Wanted oyunu geldi ve Fall Fest yani Sonbahar Festivali ortaya çıktı. iki bin yirmi birde Security Breach oyununa geldik. Balloon World isimli arcade oyununda tamamen bir karnaval fuarına sahip bir minigame ile karşılaştık. Help Wanted iki oyunu çıktığında ise bir tane daha Fall Fest posteri elimize geçti. Ve bu sefer bin dokuz yüz yetmişte yer alan bir sirk çadırı bulunuyordu bu posterde. Help Wanted iki oyununda ise tamamen karnaval temalı minigame'lerle karşılaştık. Bu minigame'leri oynuyor ve en sonunda da bir yangınla karşılaşıyorduk. Karnaval ve yangın materyalleri elimize geçtiğinde de Help Wanted birdeki Corn Maze'e bakabiliyoruz. Burada da bir yangın yaşanıyor ve Grim Foxy alev alev yanıyordu. Sonbahar Festivali'nin Cadılar Bayramı'nda geçtiğini ele aldığımızda ise FNAF dördün Cadılar Bayramı güncellemesine bakabiliyoruz. Bu sefer de Jacko Chica ve Bonnie alev alev yanıyor. Aynı şekilde Balloon World Arcade oyununda da bazen Moondrop animatroniğinin alev aldığını görebiliyoruz. Bir diğer karnaval hakkında ele alabileceğimiz kaynak Fredbear's Singing Show yani Fredbear'ın şarkı performansı posteri olacak. Bu posterin siyah beyaz olması en az yetmişlerden kalma bir poster olabileceğini ifade ediyor. Muhtemelen daha da eski. Gramofon gibi detaylar var. Ve bu muhtemelen bir karnaval hakkında bir poster. Çünkü bu eğlenceye katılmanın tek yolunun bir biletle olabileceği gösteriliyor.
FNAF A R oyunundaki Fazbear Circus'a bakarsak da yine bir karnaval ile karşılaşır ve bir sürü yanıcı madde bizim dikkatimizi çeker. Özellikle havai fişekler bu karnavalda bir yangın yaşandığını ve bunun nasıl olacağını bizlere göstermeye çalışır nitelikte. Muhtemelen havai fişekler sebebiyle bu karnaval alev aldı ve Help Wanted oyunları, FNAF dört vesaire bizlere bunu gösteriyor. Ayrıca bağımsız olarak ele almak istediğim diğer iki konuysa PAX West etkinliğinde görülen Mediocre Melodies posteri ve Secret of the Mimic betasının içinde görülen staff botlardır. Bu staff botların bin dokuz yüz yetmişlerden beri Fazbear Entertainment adı altında oluşturulan yapay zekalar olduğunu gösteriyor. Görebildiğiniz üzere de yapıları gayet Security Breach'te yer altında karşımıza çıkan eskimiş staff botları andırıyor. Ya da bir diğer deyişle, yani bizim eskiden kullandığımız lakap olan Nightmarion staff botlarını andırıyor. Eğer bu doğruysa bu staff botlar muhtemelen karnavaldan kalma. Eski olduklarından da kullanılmıyorlar ve mekanın derinliklerinde terk ediliyorlar. Mediocre Melodies posterine gelirsek, bunlar Five Nights at Freddy's altıda restorantımıza satın alabildiğimiz şu animatronikler. Belki anlamamışsınızdır. Yine bu Mediocre Melodies grubu da Fredbear's'tan eskiye dayanıyor, bunu anlıyoruz. Zaten öncesinden sirk temalarına sahip olmalarından bunu çıkarabiliyorduk. Eğer karnavalın temasını anladıysanız iki bin yirmi dört yazında çıkan Secret of the Mimic'in teaserını inceleyebiliriz. Teaser'da bir kutu görebiliriz. Bu kutu sirklerde kullanılan Jack in the Box figürlerine benzer. Kutuyu sarıyorsunuz ve içinden bir figür, bir soytarı fırlıyor. Aynı şekilde bu da öyle. Sarılabilen bir kutu ve içinden çıkan Jackie karakteri. Kutu sarılırken Puppet'ın müzik kutusuyla birebir aynı müzik çalıyor. Jackie karakteri ise yapısal olarak bir soytarı. Önceden de dediğimiz gibi. Yüzü ortadan ayrılıyor görebildiğimiz üzere. Ağzının içindeki cihazda voice mimic yani ses taklidi ve karşısındaki kişiyi kendisine çekmesini sağlıyor. Bunu Funtime animatroniclerde aynı cihazın bulunmasından ve özelliğinin de blueprintlerde geçmesinden anlıyoruz. Jackie'nin Funtime animatroniclerin atası veya temeli olduğunu söylememiz yanlış olmaz. Şimdi Jackie kim? Oyunun isminden anlayabileceğimiz üzere oyunda Mimic'in sırrı veya gizeminin işleneceği aşikar. Eğer Secret of the Mimic teaserına bir kez daha göz atarsak Jackie'nin gözlerinin parladığını görebiliriz. Bu göz dokusunun Mimic'in Security Breach D L C'si olan Ruin'deki maskot giymiş halinin göz dokusuyla aynı doku olduğunu söyleyebiliriz. Yani Jackie'nin içinde endoskeleton olan Mimic var. Peki Mimic kim? Bu soruyu cevaplamak için Tales from the Pizzaplex kitap serisi en iyi seçenek. Evet, bu kitaplar aynı evren. Artık tamamen kanıtlanmış durumda. Açıklamaları geçtim. Mimic'in, Edwin Murray isimli adamın ve Tiger Rock'ın ilk bu kitaplarda tanıtılıp sonrasında oyunlarda karşımıza çıkması bunu kanıtlıyor.
Mimic isimli bu endoskeletonun hikayesi ise şöyle işliyor. Edwin isimli adam bir şirket işletiyor. Bu şirket Fazbear Entertainment tarafından da satın alınıyor. Bu şirket bir süpürge şirketiydi ve mister Hugs adında süpürge üretiliyordu. FNAF altıda gördüğümüz süpürgeler ayrıca bir üst modeli olan şu süpürge. Her neyse, bu şirket satın alındıktan sonra Edwin fabrikada oğluyla yaşamak zorunda kalıyor. Oğlu da David. David'le ilgilenemeyen Edwin de basit programlama olan Mimic bir yapay zekasını üretiyor ve oğluna Mimic endoskeletonunu üretiyor. Mimic David ne yaparsa onu taklit ediyor. Hatta David'in sahip olduğu kaplan peluşunu bile tutarcasına taklit ediyor. David günlerden bir gün araba kazası geçirip hayatını kaybettiğinde de Edwin Mimic iç iskeletinin hala David'i taklit ettiğini görüyor ve sinirlenip Mimic'i darp ediyor. Böylece Mimic de Edwin'in bu davranışını taklit ediyor ve şiddet yanlısı bir endoskeleton'a dönüşüyor. Fazbear Entertainment şirketi Mimic'i almak için fabrikaya gruplar yolluyor. Ancak Mimic grupları darp ediyor ve geri dönemiyorlar. Bir şekilde Fazbear Entertainment'ın eline geçen Mimic ise şirkette yer tutmuş oluyor. Jackie animatroniğinin içinde bulunan Mimic endosu. Neden bu endoyu kullansınlar ki? Grupları darp eden, şiddet yanlısı ve sadece şirketin başına kötü şeyler açacak bir iç iskelet bu. FNAF serisinin baş kötüsü olan William Afton'ın bir planı mıydı bu hepsi? Jackie animatroniğinin William Afton tarafından yapılabilme olasılığı çok yüksektir. Funtime animatroniklere ait özelliklere sahip, sirk temalı bir animatronik sonuçta. Mimic'in Jackie'ye girmesini sağladı William. Bunun sadece kar için yapılan bir hareket olduğunu muhtemelen şirketi ikna etti ve Mimic'i kendi lehine kullanacaktı. Önceden bahsettiğim gibi bu sirkte yanıcı maddeler vardı ve bu karnavalın yanmasını sağlayacaktı. Bu yangınsa bir sürü ölüme sebep olacak ve böylece şirketin diğer sahibi Henry Emily de ileride kızı Charlie'yi korumak için ve Puppet animasyonunu tasarlamak için bir motivasyona sahip olacaktı. William Afton gibi bir seri katil sadece kendisi yapınca değil, başkalarının ölümüne sebep olsa bile zevk alan sosyopat bir kişiliğe sahip. Mesela Funtime animatronikleri yaratıyor. Bu animatronikler katil animatronikler. Çocukları öldürmek için tasarlanmışlar. William Afton tarafından. William insanların yok oluşunu izlerken amacını tamamladığına inanan biri. Dünyaya tamamen düşman biri. Silver Eyes kitabında bunun çocukluğundan kalan bir travma olduğunu söyleyebiliriz. Seri katiller genel olarak psikolojik bir travma ardından bu hislere kapılırlar. Mesela Dexter karakteri. Çocukken annesinin katledilmesini izlemiş ve böyle birine dönüşmüştür. William Afton'ın Jackie'yi sadece birilerine zarar vermesi için kullanması çok olanaklıdır. Hatta bu cihazın özelliklerinden biri de birisini kendisine çekmektir. Kendisine çekip karşısındakine zarar vermesini hedef almıştır William.
Help Wanted iki için yeni gelen güncellemeye bakarsak, Edwin'in oğlu David'in sahip olduğu kaplan peluşunu ve puzzle parçalarını topladığımızda elimize geçen fabrikayı görürüz. Bu fabrikanın Murray Co adı altında olduğunu, yani Edwin'in fabrikası olduğunu ve Fazbear Entertainment tarafından satın alınıp işletildiğini söyleyebiliriz. Edwin'in fabrikası olduğunuysa Five Nights at Freddy's adlı yarış oyunundaki panodan ve bu panodaki isimden tahmin ediyoruz. Murray Co. Help Wanted ikideki posta kutusunda M C M kısaltmasını görüyoruz. Bunun anlamı Murray Co Manufacturing olabilir. Fabrikalar genelde manufacturing yani imalat adı altında geçer. Bu yine bir tahmin olsa da Edwin'in Tales from the Pizzaplex hikayelerinde bir fabrikada kalması bunu destekler nitelikte. Muhtemelen Edwin'in kaldığı, Mimic'in getirildiği, hatta kaplan peluşunun bulunduğu fabrika bu fabrika. Secret of the Mimic'te karşılaşacağımız çoğu maddeyi bu Help Wanted güncellemesiyle bizlere gösteriyorlar. Bu fabrika, Jackie ve muhtemelen kaplan peluşu. Ve hatta maskot kostümü giymiş Mimic. Belki maskot kostümü giymiş Mimic olmasa da bu maskotu karnavalda muhtemelen göreceğiz. Zaten bu maskotun karnavaldan geldiğini Ruin çıktığında tahmin etmiştim. Yangından kurtulan şeyler bir daha kullanılmak ümidiyle mekanlara dağıtılıyor. Bu şeylerin genelde olduğunu FNAF üç oyununda yaşanan yangından sonra eşyaların satılığa çıkarılmasından, Withered animatroniklerin parçalarını sonrasında O G animatroniklerde kullanmak üzere saklamalarından, hatta toy animatronikleri parçalatıp FNAF üç müzesinde kullanmalarından çıkarabiliyoruz. Hatta Pizzaplex FNAF altı mekanının üstüne yapmalarından Fazbear Entertainment'ın ne kadar kar peşinde olduğunu anlayabiliriz. FNAF altı mekanının Fredbear's Family Diner mekanı olduğunu biliyoruz. Nedenini merak ediyorsanız şu videoyu izleyebilirsiniz. Fredbear's Family Diner mekanının altında da Breaker Room haritasından Sister Location mekanının bulunduğunu ve zaten bunun Security Breach Ruin'de kanıtlandığını söylemek isterim. FNAF altı mekanının altında yine bir Scooper odası bulunuyor. Aynı Sister Location gibi. Şimdi muhtemelen karnavaldaki yangından sonra William maskotları kendi mekanına getirdi. Bunları saklamakta amacı. Sister Location oyununda Springlock bir kostüme sıkıştırıldığımızda belki sıkıştırıldığımız kostüm bunlardan biri bile olabilir. Özellikle Mimic'in giydiği bu maskot Help Wanted'da bize vurgulanıyor. Muhtemelen Security Breach Ruin'deki Scooper sonunun da canonlığını kanıtlıyor bu. Eğer bu maskota bakarsanız şişkin bir yapıya sahip olduğunu görürsünüz. Mimic Endosu karşımıza bu şişkin maskotlarla ilk kez çıkmıyor. Glitchtrap olarak önceden karşımıza çıkmıştı Mimic. Şimdi diyebilirsiniz muhtemelen Glitchtrap Mimic değil diye. Ama aslında Glitchtrap'in Mimic bir virüsü olduğunu söylemek isterim. Bunun belli başlı kanıtları bulunuyor. Mimic bir programının taklit etmeye dayalı olduğunu biliyoruz. Glitchtrap'in modeline bakarsak da ağzının etrafındaki salyaları ve gözündeki yaşları görebiliriz. Tıpkı Edwin'in Mimic endosunu hırpalarken ağlayıp ağzından salyalar akıtması gibi. Üstelik Mimic bir virüsünün Pizzaplex'i ele geçirdiğini biliyoruz. Bunu zaten Help Wanted iki ile doğruladık.
Glitchtrap mekanın veri tabanını ele geçirmiş durumdaydı. Fazbear Frights kitap serisindeki Prankster hikayesinde Glitchtrap'in Parker'ın sesini taklit ettiğini duymuştuk. Glitchtrap'in beta tester yani V R Help Wanted oyununu test edenlerin vücut parçalarını kesmesini sağlamasını da görmüştük. Jeremy'nin ve Parker'ın yüzünü biçmelerini sağlamış ve Hope'un da uzuvlarını koparmasını sağlamıştı. Mimic benzer davranışları Tiger Rock hikayesinde ve epiloglarda da gösterdi. Çalışanların ve Kai isimli çocuğun uzuvlarını koparmıştı. Mimic'in Glitchtrap olduğu anlaşıldı muhtemelen. Peki Mimic neden mi Glitchtrap ve Tiger Rock şeklini alıyordu? Gördüğü şeylerden dolayı. Tiger Rock'a David'in peluşundan dolayı dönüşmüştü. David'in kaplan peluşunu elinde tutuşunun bile veri tabanında yeri vardı. Glitchtrap şekline ise muhtemelen karnavalda kullanılan bir kostüm olduğu için girmişti. William Afton'ı taklit ediyordu kısaca. Onun trajedisine sahipti. Bunu zaten Security Breach'te Burntrap olmasından anlamıştık. Burntrap'in Mimic olmasına dair kanıtlarsa, ikisinin de genel olarak sol ellerine odaklanılması, ikisinin de David'in kaplan peluşunu tutarcasına durmaları, Mimic'in epiloglarda herhangi bir yüzeye sivri pençelerini sürtmesi ve aynı şekilde Burntrap'in de bunları yapması, Ruin'deki menüde soğuk sıcak oynanması ve Mimic'e yaklaştıkça yanıyorsun, yani you're burning up denmesi Burntrap'e gönderme olabilir. Ayrıca Mimic'in yanmış iç iskelet yani Burnt Endo olarak betimlenmesi gibi ufak detaylar bizlere Burntrap'in Mimic olduğunu gösteriyor. Ne kadar Endo'lar birbirine benzemiyor diyecek olsanız da kitaplardan Mimic'in kendini başka çöplerle yenileme özelliği olduğunu biliyoruz. Burntrap'in Mimic olduğunu anladığımıza göre artık William'ı taklit ettiğini ve onun trajedisini devam ettirdiğini anlarız. FNAF altı posterlerinde zaten karnaval döneminden William'ın birini kukla gibi kontrol ettiğini ve bir palyaçonun da, ki bu Jackie muhtemelen, bir ayıyı kontrol altına aldığını görüyoruz. William'ı taklit ediyor anlaşılacağı gibi. Bu kukla belki Michael, belki de Henry'yi temsil edebilir. Bunun hakkında bir hikayesel anlatım görebilme ihtimalimiz var yeni oyunda. Help Wanted iki güncellemesine devam edersek maskeyi çıkardığımızda fabrika yerine bir minivan ile karşılaşırız. Bu minivanın arkasında mxes süper bilgisayarını görüyoruz. Bunlar ne demek diye sorabilirsiniz. Hemen açıklayalım. mxes Security Breach Ruin D L C'sinde karşımıza çıkan bir karakterdi. Bizi Mimic'ten uzak tutmak için yaratılmış bir gardiyandı. Pizzaplex'i koruyordu. Gregory ve Vanessa Mimic'in duvarlar arkasına sıkışmasını sağlamıştı. Bunu mekandaki Gregory'nin çantasından anlıyoruz ve ikisinin de teknisyen ve hacker olduklarını biliyoruz. Vanessa bir teknisyenken Tales from the Pizzaplex kitaplarında Gregory bir hacker olarak geçiyor. Mimic'i duvar arkasına kapatıp mxes programını çalıştırıp mekanı korumaya çalışıyorlar kısaca. Gregory ve Vanessa ikisi de Glitchtrap tarafından ele geçirilmiş kişilerdi ve Princess Quest sonunda özgür kalmışlardı. Muhtemelen Glitchtrap'in onları ele geçirmesini sağlayan Vanny maskesinden kurtularak özgür kalmışlardı. Mimic'in ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorlardı.
Ve Mxes'i çalıştırmışlardı. Mxes makinesine baktığımızda bunun çok eskilerden kalma bir süper bilgisayar olduğunu anlayabiliriz. bin dokuz yüz yetmiş seksenler civarı yapılmış ve eskimiş bir bilgisayar. Muhtemelen de bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yapıldı. Bu makinenin FNAF altı mekanının aşağısına getirilmiş olması öylece Gregory ve Vanessa'nın yapabileceği bir şey olamaz. Bu Henry Emily tarafından buraya getirilmiş olmalı. Bu Henry'nin her şeyin sonunu getirme isteğinden kaynaklı olabilir. Çok öncelerden karnaval döneminde yapılma Mxes'i de aynı şekilde yok etme isteğindendir belki de. Bu odanın Henry'nin kullandığı odalardan biri olabileceğini düşünüyorum. Odada yanıcı bir madde olan propane olması bunu kanıtlar nitelikte. FNAF altı yangını belki bu şekilde sağlanmıştı. Yangın sonucu hasar alan Mxes'in tamir edilmesi ve tekrar kodlanmasıyla da Pizzaplex'in gardiyanı olmuştu. Bu minivanın ve Mxes'in bu karnaval vaktinde nereye yollandığını sorarsanız da teorim şu yönde. Mimic, William Afton tarafından kullanılmaya başlandığında bunun şirkete herhangi bir kaza açacağını Henry fark ediyor. Mimic endosunu yaratan kişi yani Edwin Murray ile fabrikada Mimic'i engellemek için Mxes süper bilgisayarını üretiyorlar. Bunun karnaval için yapılan eşyaların fabrikası olduğunu varsayarsak muhtemelen bu minivan fabrikadan karnavala yollanıyor. Yani Mxes ve Mimic'in karşıtlığı bin dokuz yüz yetmişlere kadar dayanıyor. Minivanın plakasına bakarsak bir yirmi yedi yazdığını görürüz ve Mxes bilgisayarının şifresinin de dört altı yirmi beş olduğunu görüyoruz. bir yirmi yedi muhtemelen yirmi yedi Ocak anlamına geliyor. Bu belki Secret of the Mimic oyunu için ilk fragmanın tarihi olabilir. dört altı yirmi beş ise yabancı takvime göre altı Nisan iki bin yirmi beş oluyor. Bu muhtemelen oyunun çıkacağı tarih olacak. Eğer ertelenmezse. Veya ikinci bir fragman da olabilir ama bence oyunun çıkacağı tarih bu. Karnaval'ın yani bu oyunun nerede yer alacağı hakkında biraz konuşmak istiyorum. four chan sızıntıları karşımıza çıktı ve kesin olsa da olmasa da bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu sızıntıların kesinliği yok ama önceden ifade ettiğim gibi bu sızıntılarda Secret of the Mimic'in karnaval ve bir fabrika arasında geçtiğinden söz ediliyor. Karnavalın bir kargaşa yaşadığını ve bunu durdurmak için de bir tavşan kodlaması yapıldığı anlatılıyor. Ki bu muhtemelen Mxes. Sızıntılardaki önemli ve şu an ele alacağım kısımsa karnavalın ve her şeyin altında bir yeraltı mekanı olduğundan söz edilmesi. Bir bunker, yani bu muhtemelen Sister Location Bunker olacak. Fredbear's Family Diner mekanının seneler sonrası bir fabrika olduğunu varsayarsak bu fabrikanın bu fabrikayla aynı yerde olduğu tahminini ortaya atabilirim. Destek kanıtlar şu şekilde. FNAF altı mekanının Fredbear's Family Diner olduğunu biliyoruz. FNAF altı mekanında bir sürü karnaval temalı posterler bulunuyor. FNAF altı mekanının üstüne de seneler sonra Pizzaplex yapılıyor. Yine karnaval temalı şeyler karşılıyor bizleri.
Bu four chan sızıntıları doğruysa bize verilen bilgilere göre biraz uçuk bir teori olsa da oyun çıkmadan evvel sizlere şunu sunuyorum. Şimdi bence Karnaval bin dokuz yüz yetmişlerde Juniors, yani Fredbear's mekanının çevresinde bir yerde yapıldıysa ve Juniors eskiden bu oyuncak fabrikasıysa yanındaki bu boşluk alana, yani önceki videolarımda bahsettiğim kadarıyla Sister Location mekanına giriş kapısı olan bu toprak yığınının bulunduğu bu alana karnaval yani sirk çadırı kurulduysa ve sonrasında yangın sebebiyle burası kapatıldıysa, hemen oyuncak fabrikasının üstüne Fredbear's Family Diner açılması, buranın Into the Pit oyunundaki The Mill'e dönüşmesi, sonrasında gizlice Henry tarafından FNAF altı mekanı olarak kullanılması, FNAF altı mekanının sinkhole afetiyle yere göçmesi, sonrasında üstüne Pizzaplex'in kurulması ne kadar olasıdır? Kulağa delice geldiğini biliyorum ama Help Wanted ikide Karnaval'ın Afton'ların arsasına benzer ormanlık bir yerde bulunmasından ve Fredbear's Family Diner'ın da Afton'ların evinin yakınında bulunmasından, aynı şekilde yine Balloon World Arcade oyununda FNAF A R Fazbear Sirki'nin de ormanlık bir yerde bulunmasından hepsinin aynı mekanda geçebilme ihtimalini söylemek isterim. Ve yararı olur mu bilmiyorum ama Pizzaplex'in dış görünüşü bu şekilde. Yine ağaçlık bir alan var gördüğünüz üzere. Henry'nin FNAF altıda her şeyin başlangıcının sonunda yok olacağını söylerken sadece Fredbear's Family Diner'dan bahsettiğini değil, ondan da öncesi karnavaldan bahsettiğine inanıyorum. Karnaval döneminden kalma mxes bilgisayarını bile getirmiş. Gerçekten her şeyin bitmesini istiyor. Mimic dahil. Mimic bir virüsünün Pizzaplex'i ele geçirdiğini biliyoruz. Ve Pizzaplex'te Help Wanted iki gibi her yerde Mimic bize Helpy maskotuyla gösteriliyor. Özellikle de Ruin'de. Help Wanted ikideki şu çizime bakarsak da Helpy'nin bir yangından kaçtığını görüyoruz. Bu Mimic'in FNAF altı mekanında bulunduğunu, hatta yangından kurtulduğunu bile sembolize edebilir. four chan sızıntılarının detayları için Tarık Trap'in şu videosuna göz atabilirsiniz. Secret of the Mimic hakkında son hikayesel yorumuma gelirsek, bu oyun fabrika ve karnaval arasında geçecek. Ana karakterimiz kim tartışılır. Tabii umarım bazı şeyleri temiz tutar ve bize iyi bir hikaye verir. Hatta Michael'ın çocukluğunu oynarsak, ki hiç sanmam, biraz daha FNAF'taki ana karakterimizi tanımış olabiliriz. Mimic William'ın kötü planlarıyla bu karnavala getirtilecek. William Jackie animasyonunu tasarlayacak ve Mimic'i şeytani planları için kullanacak muhtemelen. Mimic bir veri tabanı karnavalı kötüye sürükleyecek. William'ın arkasını temizleyen Henry Emily ise Mimic bir yapay zekasını en iyi tanıyan Edwin Murray'e danışacak. Beraber mxes süper bilgisayarını tasarlayacaklar ve karnavala yollayacaklar. William ise Mimic'in karnavala aleve vermesini sağlayacak. Bir sürü masum canın ölmesine yol açacak ve bu da ona haz verecek. Karnavaldan sağ kalan eşyaları kendi yeraltı mekanına götürecek. Hepsinin William'ın planı olduğunu bilmeyen ve sadece kaza olduğunu düşünen Henry Emily ise Jackie animatroniğini tekrar tasarlayacak. Yeni doğan kızı Charlie'yi koruması için kodlayacak. Böylece diğer masumlar olan şeyleri kendi kızının yaşamamasını sağlayacak.
Genel bakımdan iki bin yirmi beşte çıkacak olan fnaf Secret of the Mimic oyunu hakkında düşüncelerim ve teorilerim bunlar. Önemli olan saygı duymanız. Bu arada oyun muhtemelen Security Breach'ten bile uzun bir oynanışa sahip olabilir. Yani bizi gerçekten çok güzel bir oyun bekliyor, bundan eminim. Umarım olabileceğinin en iyisi olur. Ben Rip. İzlediğiniz için teşekkürler ve nice mutlu senelere.
You see teenage star, got your heart in a headlock. I don't believe in it. You see teenage star with your heart in a headlock. You know you're better than this. I say star got your heart in a headlock. I don't believe in it. You see teenage star with your heart in a headlock. You know you're better than this.